Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrar karşınızdayız. Supplement serisinin bir diğer ayağında bugün daha çok vitamin takviyelerinin bir ikisinden bahsedeceğiz. Bugünkü konumuz ZMA ve Omega 3. ZMA dediğimiz çinko yani zinc, magnezyum ve askorbik asit yani vitamin B6'dan oluşan bir kompleks. İçeriğinde supplement olarak olan ürünlerde gördüğünüz üzere ya da göreceğiniz üzere belirli oranlarda farklı farklı markaların farklı ürünlerine göre değişen oranlarda miligramları görebilirsiniz. Çinko, magnezyum ve B6 vitamini. Burada esas önemli olan çinko ve magnezyum. B6 biraz daha yan takviye gibi. Çok önemli değil. Çinko bize niye lazım? Çinko vücuttaki pek çok tepkimede rol alan bir mineral. Özellikle kofaktör olarak. Çinko bizim antrenman açısından niye önemli? Çinko aslında bir nevi bir anabolik mineral, anabolizan bir mineral. Niye? Bunu hemen açıklayalım. Çinko testosteron seviyesini arttıran bir mineral. Yani testosteron eksikliği olan bireylerin doğru miktarda çinko takviyesi aldıklarında testosteron miktarlarının normal seviyeye geldiğini gösteren çalışmalar mevcut. Fakat bu demek değil ki testosteron seviyeleri normal olan bireylerin çinko alınca daha da artacak. Öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir düşünceniz <laughs> olmasın. Aynı zamanda bunun yanında insulin-like growth factor dediğimiz o büyüme hormonunun öncülü olan hormonun da seviyesini arttırdığı biliniyor. Hatta bununla ilgili yapılan bir çalışma var. NCAA futbolcular üzerinde bir grup ZMA kullanıyor bir süre, 8 hafta yanlış hatırlamıyorsam, emin değilim. Bir grup da placebo kullanmış. Çalışmanın sonunda karşılaştırma yapılmış ki %30 oranında ZMA kullanan ekibin testosteron seviyelerinde artış, %5 oranında da IGF-1 seviyelerinde artış görülmüş. Bu da aslında o anabolik etkiyi biraz olsun açıklıyor. Aynı zamanda çinko tiroid hormon sentezinde önemli bir rol oynuyor. Dolayısıyla vücudun metabolik hızını da etkiliyor ve dolayısıyla hani kilo alıp kilo verme konusunda da önemli bir rolü var çinkonun. Bunun yanında yine melatonin sentezinde dolaylı yoldan etkisinden dolayı uyku üzerine etkisi önemli çinkonun. Bunun yanında magnezyumdan biraz bahsedecek olursak, magnezyumun zaten pek çok rolü ortada. Kan basıncı düzenlenmesinden tutun, kasların kasılıp gevşemesindeki rolüne kadar sporcular için elzem bir mineral magnezyum.
B6 vitamini ise bunun arasında nispeten daha az etkiye sahip. Özellikle kan metabolizmasında, yapım yıkımında önemli rol oynayan bir vitamin. Eksikliğinde anemi görülüyor. Deride döküntüler, deride çatlaklar gibi pek çok halsizlik, yorgunluk gibi pek çok yan etkilerini görebilirsiniz B6 vitamin eksikliğinin. Peki hangi besinlerde var bunlar? B6 vitamini balıktan tutun, patatese kadar, muza kadar, avokadoya kadar pek çok besinin içinde mevcut. Çinko özellikle tavuk, kaju, ıspanak, badem, yine balıkta yüksek oranda bulunuyor. Magnezyumdan bahsedecek olursak özellikle yeşil, yeşil yapraklı sebzelerde ıspanak başta olmak üzere. Yine kuru yemişlerde kaju, susam, kabak gibi, deniz ürünlerinde, bitter çikolatada, Hindistan cevizinde magnezyum bulunuyor. Peki ne kadar almak gerekiyor? Erkeklerde ortalama 30 gram kadar, 30 miligram kadar yanlış söyledim. Çinko, 450-500 miligram kadar magnezyum ve 10-11 miligram kadar da B6 vitamini günlük ihtiyacı yeterli kadar karşılıyor. Kadınlarda ise bu miktarlar çinko için 20 miligram, magnezyum için 300 miligram civarı, B6 için de 6-7 miligram civarına kadar yeterli. ZMA takviyelerini gördüyseniz genelde böyle servis ediliş şekli 3 kapsül civarında oluyor ortalama. 1-2 üründe ben 2 kapsül olduğunu gördüm. Yani bunu şöyle akılda tutabilir. Erkekler 3 kapsül, kadınlar 2 kapsül kullansa yeterli. ZMA'nın bir diğer önemli, hatta daha çok bilinen etkisinden bahsedecek olursak uyku ve iki antrenman arasındaki kas yenilenmesi, recovery etkisi önemli. Özellikle ZMA kullanan sporcuların geri dönüşlerini gördüyseniz, okuduysanız ya da izlediyseniz videolarını, hepsi çok daha kaliteli uyku uyuduklarından bahsediyor ve bu da zaten kas yenilenmesini en güzel olduğu kısım uyku olduğunu düşünürsek iki kat daha arttırıyor diyebiliriz ZMA konusunda. Buradaki hani miktar olarak hani bahsettik, 3 kapsül civarı dedik ama ne kadar kadar zararlı? Aslında magnezyumun, B6 vitamininin çok böyle bir üst sınırı yok ama çinko açısından 50 miligramın üzerine çıktığın değerlerin vücut için zararlı olduğunu biliyoruz. Yani çinko zehirlenmesi gibi düşünülebilir. O yüzden çinko açısından dikkatli olmak biraz gerekiyor ama diğer ekip açısından çok da fark etmiyor diyebiliriz.
Omega 3'ten bahsedecek olursak omega 3 bir doymamış yağ asidi. Vücudumuz bunu kendisi üretmiyor. Biz bunu dışarıdan almak zorundayız. Birçok omega 3 yağ asidi var. En çok bilinen ve en çok olan 3 gruptan bahsedeceğiz. Bunlar EPA, DHA ve ALA. Açılımlarını kısaca söyleyecek olursak Eicosapentaenoic asit EPA, Docosahexaenoic asit DHA ve alfa linoleic asit de ALA. Burada EPA ve DHA hayvansal kaynaklı, ALA dediğimiz ise bitkisel kaynaklı omega 3 yağ asidi. Yani EPA ve DHA'nın miktarı bizim için önemli. ALA nispeten daha az vücutta kullanılabiliyor. Hani diğerlerine oranlarsa %5 gibi düşük bir orandan bahsedebiliriz. Buradaki tek fark ALA, EPA ve DHA'ya dönüşebiliyor vücutta. Fakat bu da dediğimiz gibi oran olarak düşük olduğu için çok da bir göz ardı edilebilecek bir miktar. Hayvansal dedik DHA ve EPA'ya. Balık başta somon olmak üzere ton balığı, uskumru, palamut gibi balıklarda çok ciddi miktarda bulunuyor. ALA'dan bahsedecek olursak da ceviz, keten tohumu ve zeytinyağında yüksek oranda bulunuyor ALA. Peki bu omega 3'ün bize ne faydası var? Omega 3 özellikle bir anti-inflamatuar etkisinden bahsedebiliriz. Bunun yanında kan basıncının düzenlenmesinde, kalp damar hastalıklarında özellikle kolesterol ve trigliserit düzeyini düşürdüğünü varsayarsak çok faydalı bir ürün. Peki biz sporcu bazında düşünürsek ne anlamı var bizim için? Yine ZMA'da olduğu gibi kaslardaki recovery, yani dinlenme döneminde etkili bir ürün. Bunun yanında tam kanıtlanmış olmasa da bir miktar tokluk sağladığı için kilo vermeye de yani insanlar daha az acıkacağı için faydalı olduğunu söyleyen birkaç çalışma var ama bu kesin bir şey değil. Ne kadar kullanmak gerekiyor? Genelde günde 1 ila 3 kapsül arası kullanılıyor. Bu da ortalama 1-3 gram civarına denk geliyor. Çok yoğun antrenman yapan, çok ihtiyacı olan sporcular 6 kapsüle kadar çıkabilir diyebiliriz ama ortalama 3-4 kapsül genelde yeterli oluyor. Omega 3 için bahsedecek olursak. ZMA gibi aslında çok daha diğer zamanlara göre üstün olduğu bir dönem yok. Yani günün her saati alınabilir omega 3. Yani tek kapsül alacaksınız ama sabah almanız sizin için daha avantajlı diyebiliriz.
Genel olarak toplayacak olursak ZMA ve Omega 3'ün şu ana kadar bahsettiğimiz diğer supplementlardan bir farkı var aslında. Hani glutaminden bahsettik, BCAA'dan bahsettik, L-karnitin, CLA, bunların hepsini çok ciddi anlamda spor yapmadığınız sürece almanıza gerek olmadığını söyledim. Ama omega 3 ve ZMA için aynı şeyi söylemeyeceğim. Omega 3 ve ZMA gerçekten eksikliği, yani diyetle yeteri kadar almıyorsanız kesinlikle supplement olarak kullanılması gereken iki takviye. Hani pek çok sporcuya sorarsanız ya da Instagram'dan, YouTube'dan takip ediyorsanız mutlaka belirli dönemlerde kullanıyorlardır. Özellikle balık tüketme konusunda sıkıntısı olan insanların mutlaka omega 3 takviyesi alması gerekiyor. Onun dışında ZMA özellikle uyku açısından ve sporun yarattığı o yıkımı daha çabuk recovery olması açısından çok önemli takviyeler bunlar. Yani muhtemelen supplement serisinin ilerleyen videolarında da diğer supplementlardan bahsederken de söyleyeceğim. Belki de tek mutlaka almalısınız diye önereceğim tek supplement ikilisi bu olacak gibi görünüyor. Bu videoda bugünlük bu kadar. Yeni videoda tekrar görüşmek üzere. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, sorunuz varsa da yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Hoşçakalın.